Kayıtta mısın?
Evet.
Tamam. Kafanı uçuracağım.
Yok la kardeş la baba.
Dur bakalım.
Ha.
<laughs>
Yok la baba kardeş baba.
Gene bu haritada hangi planlar kuracaksın?
Gizli. Ben bilemem. Ben bilemem kardeşim. Oo, güzel.
Sana yumurta atabilirim de şu an atmayacağım yumurta. Kur kur kur. Bekle.
Sen kime yumruk? Ben anlamadım ki.
Seni yok edeceğim. Ok buldun mu sen?
Evet. Sende yok mu?
Yok, arbalet buldum ben. Arbalet de şey yapacağım.
Ha, yay mı demek istiyorsun yani?
Evet evet. Pardon, ok dedim, kusura bakma, yay.
Yay atayım dayı ben sana. Al bakayım he.
Fazla mı?
Evet.
Eyvallah eyvallah. İşte centilmen hareketler.
Bana bu iyiliği yaptığın için seni acısız öldüreceğim.
Bak bak. Bak bak şuna bak.
Bu şeydi, öyle bir uyarıydı.
Bak bak şuna bak. Bak bak şuna bak.
<laughs>
Hop.
Gel. Yedin. Yapma. Yedin. Hı hı. Göster kafayı göster. Kaybol. Akıllı. Ama yenmez kardeş.
Aa!
Yenmez.
<laughs>
<laughs> Ya ya. Güzel taktikti. Güzel taktikti. Güzel.
Ben oraya ışınlanmayacaktım ya.
Ama gördüm. Gördüm. Şeyi gördüm. Attığın ışınlanmayı gördüm. Kayıt, kayıttasın değil mi?
Kayıt.
Tamam.
Evet. Evet Hüseyin abi.
Sen abi değil lan. Kral King. Diyeceksin bana. Temeli sağlam yaptım. Köprünün. Şu an zırh durumum ne bilmediğim için hepsini aldım. Tamam, gerek yokmuş. Ya sen ne yaptın lan? Saklandın mı?
Dit dit.
Hı? Ne yapıyorsun? Ayı.
Nope.
Göstereceğim ben sana. Rak rak yapıyorsun.
Lan. Nereden attın sen onu? Dur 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 sen göründü.
Oğlum beni bulaman ki.
Tabii efendim.
Vay şerefsiz gördü ya.
Bulamam bulamam. Bulamam.
<laughs> Dur oğlum la öldür la baba.
Bulamam. Bulamam ha? Bulamam. Gel buraya gel. Şerefsiz. <laughs> Şimdi bulamam diyor.
Nereye mi gördün?
Ayaklarını. No, hayır. Hayır. Düşemem. Öleceksin.
Vay şerefsiz ya.
Ya ya ya. Ya okumuş yutmuşum lan ben bu oyunun kitabını. Ha. Ama güzeldi ya. Ayaklarını gördüm orada. Hani korku filmlerinde olur ya, perdenin arkasına geçersen ayakları gözükür. Saklandım zanneder ya. Kaydı gene başlattım. Dur bakalım. Yani bir şey çıkmadı bana.
Bir şey çıkmadı deme. Elhamdülillah de.
Evet. <laughs> Yeter abi misin sen? Yani bazı yerde şu tuşlar yüzünden yanlış yere basacağım. Patlıyordu değil mi bu şeyler?
Cevap bir şey olmuyor.
Hı hı.
Bir şey olmadı deme. Oo kılıç.
<laughs>
Ama bende yay yok.
Ya ben atayım sana ya.
At bakayım nasıl atıyorum bakayım. Yoksa yay atacağım deyip bana mı vuracaksın?
Attım.
Yoksa bana tuzak mı kuruyorsun?
Burada önümde. Yok lan attım hakikaten önümde. Aldın mı?
Hı. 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 Bak.
Tamam mısın? Bekle bir dakika. Yap sen yap sen. Sorunu dik oraya.
Lan sandık. Annen sandık.
<laughs>
Bak bak bak.
Arkan boşta ama düşersin. Çok kötü düşer ha. Yapma ya, yapma ya, yapma ya.
Yuhuhuhuhuhuhu.